Sen yine kavga mı ettin?
Parktaki çocuklar yüzünden. Terbiyesiz hepsi. Tokamı da kopardılar.
Çocuklar ne durumda?
Vurmadım onlara, merak etme. Vursam bu durumda olmam.
Acıyor mu?
Biraz.
Doğum gününde ağlanmaz.
Çocuk parkı mı o?
Oo dayı hele bir para ver de şuradan pamuk şeker alalım be. Ha olmaz mı?
Lan oğlum. Asıl esnafa yürü.
Niye para vermedi lan bu? Oğlum salıncak boş verin sallanalım abla. Sallasana beni be. Abla dur nereye gidiyorsun? Bir şey mi dedik ya?
Kaydırak.
Hadi sallanın beyler gelin.
Lan insene aşağı, kafanı gözünü yaracaksın. Bak ya.
Kız gelsene sallan. Bak salıncak boş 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 oturuyorsun orada.
Bu adamla yola çıkan kaydıraktan kayar.
Sonumuz çocuk parkı oluyor işte bunu dinleyince baksana.
Yavaş yavaş kopartacaksın orayı.
Beyler hadi gelsenize be oğlum sallanın ya. Oturuyor musunuz orada? Böyleymiş ha. Ulan az daha büyük olsa şu otursam daha güzel olacak.
Bak antrenmana geçelim.
Ayakta kaldık iyi mi?
Mahallede nerede bulacağım böyle salıncağı?
Dur! Dur kızım dur. Polisim ben ya, dur biraz.
Bırak!
Ya dur biraz dur.
Aa!
Bak polisim diyorum. Mahir abinin arkadaşım dur. Sakin ol, polisim ben.
Polis mi?
Polisim tabii, bir sakin ol. Sakin ol, tamam mı? Bak dur. Gördün mü? Bak sivil polisim ben. Mahir abi çağırdı beni. Sana göz kulak olayım diye.
O mu çağırdı?
O çağırdı tabii kızım ya. Seni böyle başıboş bırakacak değil ya. Vallahi kızımız yaman çıktı Mahir abi. Az daha elimden kaçırıyordu.
Eyvallah Sinan. Seni de yorduk ha.
Ne demek abi, bir hayrımız dokunduysa. Yazık bayağı korktu.
Haberleşiriz.
Ne zaman istersen abi biliyorsun. Bir alo demen yeterli.
Eyvallah.
Görüşürüz ufaklık, kendine iyi bak.
Tek başına kimsesiz bir çocuk nasıl oluyormuş gördün mü? Ufaklık. Böyle dışarıda kalmaya devam edeceğim mi yoksa tıpış tıpış ailenin yanına gideceksin mi? Ya sen hala mı akıllanmadın? Ha? Bana bak. Bir daha eğer böyle bir şey yaparsan tepene kimseyi bırakmam. Yuvaya dönmeyi becersen bile içeri almam. Böyle sokakta kalırsın dışarıda. Anlaşıldı mı?
Gideceğim merak etme. Kurtulacaksın benden.
Kemerini tak.
Takıldı.
Önce kemer takmayı öğrensen. Tak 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 tak. Bitmeyen nameler.
Geldiler.
Geldiler geldiler. Gel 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 gel. Hadi gel bak Mavi geldi. Mavi. Mavi iyi misin?
Nereye götürdü seni?
Bir şey yok. Ablacığım. Mavi, Dodo çok ağlamış. Kreşte unuttuğunu sanmış.
Ya ben seni unutur muyum ya? Sen benim her şeyimsin. En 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 sevdiğim kişisin. Anneannem. Evet en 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 en. Ben seni çok seviyorum. Sen yemek yedin mi? Yemedin mi? Hı hı. Tamam o zaman mutfağa gidelim. Sen mutfağa git. Ben de geleyim tamam mı? Hadi uçalım hadi. Çekil çekil. Hadi. Oba. Oba oba. Koş. Oba. Koş. Koş hadi.
Aa, Mavi dönmüş. Ben de çamaşırlarımı yıkayacaktım. Sizinkileri de yıkayayım mı?
Yok yani sağ ol. Benim kilim yok. Bizim de yok.
Ha tamam, onca söyleyin ama bak, tamam mı? Ben yıkarım. Sonra da temizlik yapacağım.
Ne oluyor bu kıza? Anlamadım ki. Çok üzgündü aslında. Annesi onu terk etti. Ne?
Nasıl? Annesi mi geldi buraya?
Evet. Sen haklı çıktın Mavicim. Annesi gerçekten de almadı onu.
Güzel. Rahatını bozmadı yani. İyi. Bana bak, siz de çocukla konuşup kafasını falan bulandırmayın ha. Ben ona çok daha güzel bir anne bulacağım.
Ben tamam yiyorum. Ben de müzik yapacağım. Ben de müzik yapacağım.
Ya ben yiyeceğim. Ne yapıyorsun kızım ya? Temizlik yapıyorum. Ne temizlik kızım, yemek yiyoruz biz. Ama her yer kirlenmiş. Dur dadacığım.
Yavaş, yavaş. Yavaş.